Tekkeköy ilçesinde hurda toplayarak geçimini sağlayan Mustafa Kasap'ın hayatı topladığı hurdaları boşaltırken çalan cep telefonu sayesinde zehir oldu. Yorgun bir şekilde çalan telefona cevap veren kasap, kendisini bankacı olarak tanıtan ve adının Süleyman K olduğunu söyleyen dolandırıcıya kimlik bilgilerini verdi. Kimlik bilgilerini verdikten sonra içine kurt düşen Mustafa Kasap, bankaya telefonla ulaşamayınca şubeye giderek durumu öğrenmeye çalıştı. Kredi çekildiğini ve kredi kartı çıkartılıp kullanıldığını öğrenen kasap, jandarmaya giderek şikayetçi oldu. Samsun birinci Tüketici Mahkemesi tarafından bankaya yaptığı itirazı reddedilen kasaba, bir de Samsun İcra Müdürlüğü tarafından icra takibi başlatıldı. kırk beş günlük geri itiraz sürecinde karara tekrar itiraz edeceğini ifade eden kasap, kırk sekiz bin liralık zararı için yetkililerden yardım istedi.
Ben karnımı zor doyuruyorum. Bakkala bir sürü borcum var. Borcumu ödemek için canla başla gece gündüz çalışıyorum ben. Ben hurda topluyorum. Hurda toplarken adam beni bankacıyım diye aradı. Ben dükkanın önünde hurdayı boşaltırken yorgunum, terliyim. Ben yanlışlıkla kimlik bilgisini vermişim ama sonra toparladım kendimi, hemen bankaya aradım. Banka cevap vermedi. Cevap vermeyince şubeye gittim. Şube bir şey yapamayız dedi. Ondan sonra jandarmaya gittim. Benim oraya gidip gelmem dört beş saatimi aldı. dört beş saat içinde adam parayı internet üzerinden çekiyor. Oradan şubesine havale yapıyor. kırk sekiz milyon zararım var şimdi. Ben devletten adalet istiyorum. Devletten yardım istiyorum. Doğru, doğru karar versinler. Ve tekrar şimdi itirazımı kabul etmiyorlar. Ama ben yine itiraz edeceğim. Çünkü ben hak etmedim bunu.